Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir film değil bir kitap hakkında konuşacağım. Bu sefer konsepti bir değiştirmek istedim. Çünkü bugün Yaşar Kemal'in bu 4 farklı 4 kitaptan oluşan serisini bitirdim. Ve bunun hakkında konuşmak istedim. Çünkü benim için çok ayrı bir kitap, özel bir kitap. Şimdi ilk başta kitabı göstermek isterim. Şöyle bir şey var. Bunun böyle plastikte kaplaması vardı. Bu kitabı okurken böyle çıktı, koptu burası maalesef. Böyle bunu şöyle göstereyim. Böyle çok, çok küçük, çok küçük kelimelerden oluşuyor. Çünkü bunu böyle tasarlamışlar ve hani 4 kitapta bunun içinde. Yani bu daha ucuz geldi. D&R'ın kendi sitesinden aldım. Daha ucuzdu. 4 kitap ayrı ayrı alınca daha pahalıydı yani. Ve şöyle bir şey var. D&R'ın kendi sitesinden alınca daha ucuz. Hani mağazadan almak yerine kendi sitesinden alabilirsiniz. Diğer kitapları da öyle mesela. Hani mağazalarda daha pahalı kitaplar. Hiç anlamış değilim. Online alışverişlerde daha ucuz. Neyse, D&R'dan alabilirsiniz. Çok öneriyorum. Kitabın konusunu anlatayım. Kitap ilk niye benim için önemli onu anlatmak isterim. Bu kitabı liseden beri çok okumak istiyordum. Hani kitap toplumcu gerçekçi bir hikayeyi anlatıyor. Toplumcu gerçekçi hikayeyi ben lisede keşfettim. Hani ondan önce zaten çok kitap okumazdım. Hani çok hiç sevmezdim kitap okumayı. Galiba bundan oldu. <laughs> Böyle konuşmakta zorluk çektim ama ondan değildir yani. Şimdi çoğu kişi kitap okumuyor ama hani konu akıcı bir şekilde konuşabiliyor. Yani benim olay biraz değişik. Neyse. Lisede 72. Koğuş kitabını okudum Orhan Kemal'in ve çok bayıldım yani. Hani o eski zamanı, eski Türkiye'yi anlatan, hani o hapishaneyi anlatıyor 72. Koğuş. O yaşanan, hapishanedeki yaşananları anlatıyor. Ve aşırı beğendim. Onu da tavsiye ederim.
Böyle toplumcu gerçekçi kitaplara bir ilgim arttı. Hani eski zamanı, yaşadıkları zorlukları okumayı, anlamak çok hoşuma gitti. Bu kitabı da yani bir yerde duymuştum. Hani yani çok ünlü bir kitap. Kapağı da gözükmüyor zaten. Çok ünlü bir kitap zaten. Ben de çok okumak istiyordum. Bir türlü fırsat elime geçmedi. Hani alamadım kitabı. Böyle Şubat geçen yıl Ekim gibi aldım. Şubat'ta başladım okumaya. 9 ay sürdü. 2142 sayfa. Bayağı uzun, uzun soluklu bir kitap. Ama çok iyiydi. Böylelikle başlamış oldum. Lisede bayağı istediğim kitaba. Sonunda bitti. Kitabımız İnce Memed adında İbrahim ve Dönen'in, İbrahim babasının adını bir nickname vardı, unuttum da şimdi. İbrahim ve Dönen'in tek oğlu olan İnce Memed hakkında bir kitap. Çocukluğunu anlatıyor. Çocukluğunda Abdi Ağa diye bir adam var. Çok kalleş, leş bir adam böyle. İnsanları eziyor, büzüyor. Hani paralarını alıyor. Hiç onları çalıştırıyor sürekli ve sürekli eziyor onları. Yani çok kötü bir adam, çok pis bir adam. İnce Mehmet'e de çok eziyet çektiriyor. Eziyet çektiği için İnce Memed çocukken kaçıyor onun elinden. Hani Değirmenoğlu köylerinden kaçıyor. Süleyman adındaydı galiba. Aynen. Onun yanına sığınıyor. Orada kalıyor. Sonra biri onu görüyor. Geri köyüne dönmesi gerekiyor. Sonra annesine kötü davranıyor yaptığı. Çocuğu evire çevire dövüyor. Sonra büyüyor İnce Memed. Büyüdüğün zamanda Hatice diye bir kızı çok seviyor. Onunla evlenmeyi düşünüyor ama Abdi'ye onun yeğeniyle evlenmesini istiyor. Hatice ile İnce Memed kaçıyor. Topal Ali ve Abdi'a bunları yakalıyor. İnce Memed elinde silah yeğenini vuruyor. Abdi'yi da yaralıyor. Ve İnce Memed kaçıyor. Hatice orada kalıyor. Hani Hatice'yi bırakıp kaçıyor İnce Memed. Ve böylece hikayemiz başlıyor. Yani İnce Memed onun yeğenini öldürüp Abda'yı yaralayınca yine Süleyman'a kaçıyor. Süleyman da adını hatırlayamadım. Birisinin yanına eşkıyaya gidiyor. O eşkıya da çok karaktersiz bir adam. Eşkıyaların en kötüsü. Onun yanına veriyor ve İnce Memed'in yolculuğu bu şekilde başlıyor. Yani İnce Memed bir eşkıya. Ama İnce Memed hani çok iyi bir eşkıya. Hani böyle cidden bir halkın umudu. Hani her zenginden çalıp fakire veriyor. Yani hep onunla iftira atıyorlar. Milletin ırzına geçiyor, öldürüyor, fakirin parasını çalıyor diye ama hep yalan yalan üzerine yani onu kötülemeye çalışıyor ama köylüler onu çok benimsiyor. Onu çok seviyorlar. Ona bir umut bağlıyorlar. Hani mesela Yüzbaşı Faruk, Kerç Ali Onbaşı var. Hani köylüleri sürekli aşağılıyorlar, dövüyorlar, öldürüyorlar. İnce Memed'in yerini öğrenmek için ama köylüler İnce Memed'i o kadar benimsemiş ki yani hiç söylemiyorlar. Hani eziyet çekmelerine rağmen İnce Memed'i gördüğü an dualar okuyorlar ona. Hep iyi sözler söylüyorlar. Ve çok seviyorlar yani. Kitapta çok canımı acıtan bir yer var. Yüzbaşı Faruk söylüyor. Bu köylüler ensesine vur al ekmeğini köylüler. Bunlar hiçbir şey yapamaz. Bunlar direnemez. Bunlar kötü bir şey yapsam bunlar sessiz kalırlar diye söylüyor. Ve ne acı ki şu anki durumda öyle biraz. Hani şimdi de ya o kadar değildir. Hani herkes sosyal medyada çıktı. Hani herkes Twitter'dan, Instagram'dan falan paylaşıyor. Hani bir olay olunca falan paylaşıyorlar. Ama yine de böyle bir şeylik var hani bir kabulleniş, bir ezilme, büzülme hani yani Yusuf Dikeç o örneği mesela adam çok ünlü oldu. Hala bizim millet bazıları aşağılıyor yani. Hani şey yok, ekipmanı yok, böyle yapmış falan diye aşağılıyor. Yani bir aşağılama söz konusu, bir kendini ezme söz konusu var. Maalesef hani 100 yıl geçmesine rağmen hani kitap Cumhuriyet'in ilk dönemlerini anlatıyor. Yani Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra 1-2 sene sonrasıdır herhalde. Onu anlatıyor. Ve neredeyse 100 yıl geçti. Yani hala böyle bir durum var ne yazık ki. Hani Instagram'da paylaşılan storyler falan da ne kadar etkili belli değil yani. Ve anlatacağım başka bir şey de mesela Arif Sami Bey hakkında konuşacaktım. Arif Sami Bey bir gerçek bir insanın gerçek bir subaydan örnek alınmış diye hatırlıyorum. O subay da Mustafa Kemal'in çok yakın arkadaşı. Bu subay bütün köylüleri eziyet çektiriyor. Yani atının altında ezdiriyor. Yani köylülerin malını, tarlasını falan alıyor. Yani o da çok kötü bir insan ve bu adam Mustafa Kemal'in neredeyse sağ kolu. Ve böyle hareketler yapıyor yani. Ne yazık ki Mustafa Kemal o zamanlar milletin böyle olmasını istemezdi. Yani daha iyi koşullarda yetişmesini, daha iyi dil okuma yazma öğrenmesini ve bu sayede da gelişmesini istiyordu milletin ama yani 100 yılda çok bir gelişme sağlamadı. O zamanlarda hani adam aç, bir şeyler yapması gerekiyor ve ona çalışıyor yani okuma yazma, yani refah seviyesi düşük maalesef. Hani kitap olabilir ama yani neredeyse gerçeği yansıtan bir kitap. O yüzden hani o zamanki dönemi de anlayabiliyorsun onu. Anlayabiliyorsunuz. Çukurova'da geçtiğini söylememiştim herhalde. Çukurova'da geçiyor, Adana'da. Onu <laughs> videonun başında söylemem gerekiyordu ama söyleyemedim. Bir de kitap neden Red Dead Redemption 2 ve 01 Adana dizisine benziyor, onu söylemek istiyorum. Bu kitabı okurken Red Dead Redemption 2 ve 01 Adana'yı izledim.
Red Dead neden benziyor? Çünkü onlar da eşkıya ve hani kendi ailesini korumaya çalışıyor. Ama biraz onlar daha kötü diyebilirim yani. Hani daha çok hukuka aykırı şeyler yapıyorlar. İşte banka soyuyorlar ama kendileri için soyuyorlar. Ama arkadaşlarına dağıtıyorlar. 01'e gelince neden benzer? Çünkü 01 Adana'da mahallelerinde Hürriyet Mahallesi'ni uyuşturucu satmalarını, uyuşturucuya benzer şeyler satmalarını istemiyorlar. Savaş. Ve ona karşı bir mücadele veriyorlar Savaş ve ekibi. İşte yine fakirden, zenginden çalıyorlar, fakire veriyorlar. Bir yerlerden para akıyor. İşte fabrika falan kurmaya çalışıyorlar. Batıyorlar falan. Hani o şekilde o mahalleyi ayakta tutmaya, kötülüğe karşı bir savaş vermeye çalışıyorlar. Buna çok benzettim yani. O yüzden söylemek istedim. Videonun başlığına da koyacağım. Merak etsinler diye. Bu kadardı. Kitap çok iyi. Bayağı iyi. Bazı yerler çok böyle değişik. Yani Yaşar Kemal'in atla derdini anlayamadım. Bir sürekli neredeyse 10 bölüm falan atla, İnce Memed'in atıyla hakkında yazmış ve çok sıkıcıydı o bölümler. Bayağı sıkıldım ama onun dışında bayağı güzeldi yani. O savaşları, o anları İnce Memed'in duygusunu çok iyi vermiş. Ve bir şey daha var. Kitabın sonlarında olay oluyor. Sonra İnce Memed vın. Yani gidiyor. Sonra bir daha geliyor. Hep bu şekilde anlatmış Yaşar Kemal. Onlar daha orijinal olabilirdi yani. Farklı farklı şeyler olabilirdi ama olsun, yine zamanına göre enfes bir kitap. 10 üzerinden değerlendirirsem ben buna 9 veririm. Onlar da o saydığım şeyler yüzünden. İncelememi istediğiniz film, kitap, dizi varsa yorumlara yazınız. İzlemediğim, okumadığım şeyler de olsa çok daha iyi olur. Bir daha bir daha izlemekten hiç hoşlanmam.
Beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim izliyorsanız. Bay bay.